Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın ve Zeynoş'umuzun yanındayız arkadaşlar. Dostlarım bu videomuzda neler olacak? Yeni kuşlar geldi. Şu an arabada kolideler dostlar. Otogardan geliyorum. Yeni kuşlar ama bizim kuşlarımız dostlarım. Onları birazdan göstereceğim size. 4 tane kendi soyumuzdan kuşlar geldi dostlarım. Bir dostumuzla paylaşmıştık. Onun detaylarını birazdan gireriz dostlar. Önce uçumlu kuşlarımızı atalım. Yavru kontrolleri yapalım. Birazdan yeni kuşlarımızı göstereceğim dostlar. Şimdi uçuracağımız kuşları bir havaya atalım dostlarım. Ondan sonra koliyi getireceğim ve sarı kümesimize alacağız kuşları dostlar. Burada erkek bakıcımız var uçurduğumuz. Onu bir alalım. Dişi yumurtadaydı, kalktı. Gel bakalım. Evet şöyle erkek bakıcımızı bıraktım dostlarım. Kalkma lan, bekleyin bir. Bunları koyuyorum yere, yerden kalkıyorlar ben kaldırmadan. Şimdi dişi çakmaklığımızı çıkaracağız dostlar. Şu değneğimle. Çık kızım bakayım. Çık bakalım. Çık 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 çık. Hava akşamüstü dostlarım. Böyle çok sıcak yok. Çok güzel bir hava var. Şimdi Arap babanın yavrularını alalım. Şöyle mavi yavrumuzla Arap yavrumuzu alalım dostlar. Gel bakalım Arap. Gel bakalım sen de. Evet onları da koydum şöyle dostlarım. Şimdi Atakan'dan gelen kula yavruları çıkaracağım. Boz dumanlı yavruları dostlar. Tamam sizinin toplu kaldırırız sizi. Şimdi buradaki 3 taneyi de çıkaracağım dostlarım. Sonra bunları havaya vereceğiz ve arabadan kolye alacağız. Kuşlarımıza bakacağız dostlar. Yeni kuşlarımıza. Şunun kanadını bugün açacağım. Hatta açacaktım videodan önce de unuttum. Mavi var ya dostlarım, Ünal abinden gelen komşumuzdan. Evet 1. Çıkın. Çık 2. Sen de çık bakayım 3. Tamam 7 tane oldu mu yer? Oldu. Şunu şimdilik şu damızlık kümesini alacağım. Gel bakalım. Yeni kuşlarımızı buraya alacağız dostlar. Yeni gelen kuşlarımızı buraya alacağız. Şöyle sen şimdilik burada dur bakayım. Onun da kanadını açacağım dostlarım bugün. Şimdi kuşlarımızı kaldırmak için hemen poşetimizi ayarlayalım. Evet. Haydi bismillah. Haydi bakalım. 7 tane kuşumuzu havaya verdik dostlarım. Tam uçum havası var. Güneş bir ince böyle kendini hissettiriyor ama çok sıcak değil dostlarım. Tam uçumluk. Böyle 7 tane kuşumuzu. Lan oğlum şu telin içine girmeyin ya. Açıkta uçun ha.
Böyle tam idman veremiyorum dostlarım. Günde bir kere uçuruyorum. Bayram yoğunluğu oldu. Ziyaretler, misafirler derken fazla vakit ayıramadım kuşlara. Günde bir kere gelip bakımlarını yapıp bir sefer uçurdum hep. O yüzden böyle çok çok da idmanlı değiller. Aferin arabama. Evet. Aferin size. Aferin. Şimdi bunlar uça dursun dostlarım. Biz kolimizi alalım. Yeni 4 tane kuşumuzu görelim. Kimden geldi, niye geldi? Bütün detaylarını paylaşacağım sizle şimdi dostlarım. Oğlum biraz yükselin lan. Biraz yükselin. Yükselin biraz. Neyse onlar indiğinde bir yarım saat dinlendirir, ben yine kaldırırım bunları. Şu anda vaktim var. Şu an akşam tam 5.30. 7.30'a kadar hava aydınlık dostlarım. Günler uzuyor. 7.30-8'e kadar hatta. Günler uzamaya başladı. Aferin arabama. Bunlar çok güzel olacak. Tamam, biz kolimizi alalım dostlarım. Ve kuşlarımızı incelemeye başlayalım. Şöyle bir bırakayım. Otogardan geliyorum şimdi dostlar. Şöyle alalım kuşlarımızı. Bir iki tur daha atın. Hemen değil. Hemen inmek yok. Şunların inişini yapalım dostlarım. Ondan sonra kuşlarımızı tanıtacağım, size göstereceğim. Oo tamam, bunlar yine yükseldi. Yükselin, aferin size. Aferin. Zeynoş gel seni açalım. Otur. Kızım gezmek istiyor. Bekle kızım bakayım. Bekle. Bekle. Ama bak yaramazlık yapıp babayı üzme, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi koş. Hadi koş. Hadi koş. Hadi. Şşt, orada değil. Koş bakalım. Koş. İyi, kuşlar yükseldi dostlarım. Aferin lan size. Heh, böyle uçun işte. Çok güzel. Kuşlar yükseldi. Kamera odaklamıyor şu anda. Aferin Arap. Defalarca bel kırıyor. Aferin size. Çok güzel. Böyle böyle güçlenecekler dostlarım. Dediğim gibi yeterli idman veremedim. Ama yine de güzel uçuyorlar. Zeyna git ilerlerde oyna. Git ilerlerde oyna. Kuşları bozma. Şimdi damızlıklarımızı açalım dostlarım. Bunlar şu ana kadarki en fazla uçumlarını yaptılar dostlarım. Yani süre olarak bayağı bir. Gelin bakalım hadi. Şu bakıcıları da açayım. Gel. Hatta hasta kuşlarımızı da açacağım dostlar. Hepsini bir açalım. Evet, kuşlarımız iniyor. Gelin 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 gelin. Aferin size. Aferin. Bütün kuşları açtım dostlar. Uçan kuşlarımız da indi. Sakin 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 sakin. Bugün daha yeni açtım dostlarım. Normalde bu saatlere kalmıyorum.
Bayram yoğunluğu var dediğim gibi. Bakın miski. Miski bayağı iyileşmiş ya maşallah. Şimdi kuşlarımıza bakalım dostlar. Gebze'den Selçuk kardeşimden rica ettim dostlarım. Zamanında bu kuşları onunla paylaşmıştım. Rica ettim ve orijinallerden dişi istedim dostlarım. Bakın. Ayağında kendi markam var. Hani öyle bir yanlış anlaşılma olmasın. Kendi kuşlarımız dostlarım. Bu Arap babanın orijinal kızı. Kanatları makaslıymış, çekmiş bana yollamadan önce dostlar. Orijinal dişimiz. Şimdi bir tane daha var. Bakayım. Ben orijinal dişilerden istedim dostlarım. Şöyle. Bakın bu da torunu. Orijinal torunu Arap babanın dostlar. Onda da kendi markam var. Sağ ayağında. Onda da kendi markam var. Bu orijinal kızı. Bu da orijinal torun dostlarım. Hayvan susamış bakın. Yoldan geldi ya. Sen de iç kızım suyunu. Ben bunları istedim. Selçuk kardeşim de bir sürpriz yapmış dostlarım. İki tane de yavru yolladı. Bunlar Çakmaklı ile Arap babanın torunları dostlarım. Arap babanın Çakmaklı şu andaki eşi var ya dostlar. Aha vallahi çıktı. Oh videoda çıktı. Oh nasıl indireceğiz? Bak videoda kaçıracaktık hayvanı, görüyor musun? Kaçıracağız hatta yani. Şöyle bir pırıltı. <laughs> Vallahi fırladı ya. İn lan in in in. Selçuk bunların ilk uçumunu vermiş. Yerde uçuruyordu bunları. İnşallah iner ya. Gel. Gel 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 gel. Arap babanın torunu dostlar. Ben şunu da koyayım. Birazdan gösteririm. Nasıl fırladı bir anda ya? Onlar kardeş. Şimdi bıraktığımla şu anda uçan kardeş. Vallahi sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük. Selçuk vallahi var ya. Gördün mü bir anlık şeyimi? Ya bu video yaparken böyle oluyor işte. Gel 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 gel. Gel gel geliyor. Hadi bakalım. Gel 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 gel. Vallahi uçuyor dostlar. Kuşu getirdik daha kümesi almadan kaçırdık vallahi dostlarım. Gidiyor. Gidiyor. Heh, şöyle sağlam bir pırıltı verdim. Bakın geldi. Geldi. Gel oğlum gel. Vallahi bize ilk şeyinde atraksiyon yaşattı ya. İnşallah iner de bakın uçuyor dostlar. Oy oy. Sıkıntı. Onun ayağında marka da yok. Selçuk marka takmamış. Yani marka yok gibi gördüm. Baktım da. Marka yok gibi gördüm.
Pırıltı veriyorum ama vallahi uçuyor dostlarım ileride. Dön lan bu tarafa gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Uçuyor şurada dostlarım. Görünüyor mu bilmiyorum. Evet geliyor. Vallahi bayağı pırıltı veriyorum artık. Ya nasip ya kısmet. Video yaparken böyle hatalar, böyle dalgınlıklar oluyor dostlar. Ya dedim kuşların gelişini göstereyim. Hani sizler de bilin kuşlar nereden geldi, niye geldi. Ya sonuçta yakın takip eden değerli dostlarımız var. Orada bir anlık boşluğuma geldi, hayvan fırladı kümesten ya, uçuyor ileride. Yani bayağı pırıltı veriyorum ama yok, gidiyor ya. Gidiyor dostlar. Bakın döndü. Döndü. Yok ya. Vallahi kaçırdık kuşu Selçuk. Kaldırdım kuşları şu anda. Geliyor bu tarafa. Geliyor. Geliyor geliyor ama yok. Şu ileride dostlarım. Yok, ileri geri döndü yine. Kuşları kaldırdım. Uçanlarımız uçuyor şu anda. Uçan kuşlarımızın hepsi havada dostlarım. Lan gel işte buraya ya. Şöyle yakınlaştırayım onu size. Yok ya, ileri doğru gidiyor ya. Ben görüyorum da kameradan çıkıyor mu bilmiyorum. Selçuk. Vallahi kaçırdık kuşu ya. Neyse canımız sağ olsun. Nasip de değilmiş. İleride. Çok ileride. Bakın dostlar. Şimdi gösterebildim bakın. Geliyor, geliyor. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Hadi üzme bizi be. Yok. Ha. İleride dostlar. Bakın orada. Yani bu tarafa gelecek gibi de yapıyor ama. Hadi lan. Hadi. Heh. Hadi be. Hadi gel. Lan dön gel hadi be. Yok dostlar, ileri doğru gitti yine ya. Yok. O ilerlerde uçuyor. Selçuk'um vallahi hakkını helal et. Gördün. Yani istemeden bir ufak dalgınlıkla hayvan kümesten fırladı. Dostlarım yorgunluk var üstümde. Sıcak beni mahvetti. Bugün de yoğundum. Erken kalktım. Ziyaretler falanlar filanlar. Oradan otogara geçtim. Otogarda bekledim sıcakta otobüsü falan. Onun da etkisi var dostlarım. Bir anlık dalgınlıkla kuşu kaçırdık. Neyse sağlık olsun. Ya o elimizde var. Onun anne babasının kardeşleri bir sürü var. Sıkıntı yok da. Böyle de olsun istemezdim yani. Gitti en son ilerlerdeydi. Yok şu anda. Vallahi yok. Nasip kısmet. Nasip de değilmiş dostlar. Aa, videoda kaçırdık kuşu. Tüh. Ya nasıl böyle bir hata yaptım ya?
Olacağı varmış, ne yapalım? Olacağı varmış. O dostlarım, o Arap babayla çakmaklı var ya. Onun bir çift yavrusunu yollamıştım ben Selçuk kardeşime. Onların yavrusu. Yani Arap babanın torunu oluyor. İleride, ta ileride uçuyor dostlarım ama çok gitti ya. Bakın gösterebiliyor muyum? Binanın oradaydı ama. Gitti gitti, o daha gelmez. Aa şurada bakın. Bakın gözüktü. Binaların aralarında. Şu an ben de kaybettim. Ya bir gün yerde durmuş olsaydı inerdi o buraya. Hiç durmadı ki. Daha getirdim, koliden çıkardım, hayvan gitti ya. Vallahi gitti ya. Neyse. Ne yapalım dostlar? Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok dostlarım. Ya benim amacım zaten orijinalleri getirmekti. Yani biliyorsunuz bu sezon orijinallerden üretemedik. Orijinal olarak sadece bir dişi kalmıştı elimde dostlarım. Sadece bir dişi kalmıştı elimde. O da sallabaş olan dişim işte. O yüzden yani diyelim ona da bir şey olsa orijinal dişim kalmayacaktı elimde. Şu mu ya? Şurada bir tane uçuyor. Vallahi o herhalde ya. Bakın. Aha. Ben yine kuşları kaldırayım bir. Ben yine kuşları kaldırayım dostlar. Evet evet o. O dostlarım o. Uçanları kaldırdım. Bakalım gelirse. Aa geliyor sanki bu tarafa doğru. Hadi gel lan, geliyor vallahi. Bakın. Yok döndü. Yok. Hadi be oğlum be. Gel bu tarafa be. Gel bu tarafa, üzme bizi hadi. Bakın şurada ileride dostlarım. Kameraya çıkıyor mu bilmiyorum da ben şu anda görüyorum onu. Geliyor gibi. Geliyor gibi. Geliyor gibi. Haydi. Kuşlarımız uçuyor. Yok. Yine arkaya doğru döndü. Bakın dostlar gidiyor bakın. Şu ilerideki. Şimdi çekebildim onu. Hadi gel lan bu tarafa. Hadi gel. Abi niye ilerlere gittin ki sen ya? Niye ilerlere gittin? Geliyor gibi yapıyor ama. Şöyle dümdüz gelmesi lazım. Yok abi dönüyor o tarafa. Yok. Dönüyor o tarafa. Neyse bizim kuşları çok da zorlamayalım. Hata yaptırmayalım dostlar. İşte orijinallerden elimizde dişi kalmayınca rica ettim. Selçuk kardeşim de yolladı onları bize. Alışverişimiz olan bir kardeşim, arkadaşımız. Tekrar ben ona yollayacağım dostlar daha sonra. İstediği kuşlardan. Zeynoş. Zeynoş da koşturuyor, kargaları kovalıyor. Zeyno'yu eğittim, yabanileri kovalatıyorum ona dostlar.
Şimdi neyse. Yapacak bir şey yok. Benim bir gözüm onda olacak. Artık gelirse pırıltı mırıltıyla indirmeye çalışacağım dostlar. Valla kuşu videoda kaçırdık, gördünüz ya. Bakın şunun kardeşiydi işte. Bunun kardeşiydi. Sen de fırlama lan şimdi. Bunlar Arap babayla diş çakmaklı'nın yavrularının yavruları dostlarım. Torunları yani Arap babanın bu. Şunla şu da bizim orijinal dişilerimiz bunlar dostlar. Bizim orijinal Araplarımız, kendi kuşlarımız dostlar. Selçuk'a da buradan teşekkür ediyorum. Valla yavrunun birini kaçırdık. Nasip de değilmiş. Yapacak da bir şey yok. Zeyna, ne yapıyorsun lan? Şşt, hey. Hayır. Kedi gördü herhalde. Oraya çıkmaya çalışıyor. Hayır. Zeyna. Hayır bakayım. Hayır, oraya olmaz. Şşt, hayır. Oraya gitse var ya, beni uğraştırır. Arka tarafa geçse orada kedi medi gördü. Bir şey gördü. Sen ne yapıyorsun? Bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Aferin benim kuşum. Şşt, tamam. Hey, sakin sakin sakin. Kuşları ürkütme. Gözüm o kuşta olacak dostlarım. Aslında gelebilir ha. Gelebilir ya, bakalım. Bu tarafa gelirse indiririm. O şimdi yerini arayacak. Selçuk orada ilk uçumlarını vermiş ama daha taklayı çevirmediler dedi. Neyse ya, ne yapalım. Ya biz bu sırada içerideki yavrularımıza bakalım dostlar. Nasip kısmet, ne yapalım. Çıkın bakalım buradan. Buradan çıkın, buradan çıkın. Bakın dostlar, orijinal Arap'la ön tepe dişi mavimizin yavruları. Şöyle. Bunlar ön tepe. Biri çift tepe, biri ön tepe dumanlı gibi gözüküyor. Şimdi Arap babanın yavruları bakın, bunlar da böyle sağlıklı. Şurada da Atakan'ın hediyesi boz dumanlı erkekle uçan dişi çakmakların bir yavrusu çıktı dostlarım. O da sağlıklı gözüküyor. Şu anda bir problem gözükmüyor. Yani durumlar böyle. Şu giden kuşa tabii biraz canım sıkıldı ama hepimizin başına geliyor böyle şeyler dostlar. Kuşçulukta böyle şeyler de var. Nasip kısmet. Ben şimdi onu bekleyeceğim dostlarım. Eğer gelirse videonun sonuna eklerim. Eklemediysem de zaten gelmemiş anlamına geliyor dostlar. Biliyorum şimdi sizler de merak edeceksiniz. Yorumlar kısmından da haberini veririm dostlarım. Ama dediğim gibi gelirse videonun sonuna eklerim. Bu videomu da bu şekilde sonlandırayım. Yeni kuşlarımız hayırlı olsun. Orijinallerden üretmemiz gerekiyor dostlarım. İyi oldu. Gerekli bir hamle oldu dostlar. Soyu elimizde muhafaza edelim. Çok da isteyen dostlar var, arkadaşlar var, yakınlarımız var. İnşallah üretebilirsek onlarla da paylaşırız dostlarım. Bu videomu da bu şekilde sonlandırıyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.